Bekle, video çekiyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Oğuzhan ve Emir. Bugün parka geldik. Park keyfimiz var.
Ben birazcık parka oynuyorum.
Oynuyor musun? Evet, Emir salıncaktan şimdi iniyor arkadaşlar. Kalk aşkım.
Ben de iniyorum.
Evet, şimdi kaydırak zamanı.
Kaydırak zamanı. Ben kaydıraya oradan çıkacağım oradan.
Oradan mı çıkacaksın Oğuzhan?
Buradan tırmanacağım.
Tırmanabiliyor musun?
Ama sen istediğim şeyleri yapıyorsun.
Tamam, beraber çıkabilirsiniz arka arkaya. Oğuzhan, beraber çıkabilirsiniz arka arkaya.
Emir yapamıyor ki bu. Yakıyor.
Evet Oğuzhan, aferin sana, Oğuzhan çıktı arkadaşlar.
Ya ben buradan durup ben buradan duracağım.
Tamam, şimdi dön Emir, kayacaksınız. Hadi dön dön dön. Tamam dön. Emir dönmen lazım. Evet Oğuzhan, kayabilirsin.
Emir kayamadı.
Aferin sana Oğuz. Oğuz sen büyümüşsün artık, biliyor musun? Oğuzhan kendi çıkabiliyor arkadaşlar. Büyümüş artık. Abi oldun Oğuz.
Salancak istiyormuş Emir.
Evet şimdi salıncakta, evet Emir'i sallayacağım. Hadi kay bakalım Oğuz. Aferin sana.
Ben de geliyorum.
Evet Emir tekrardan salıncağa bindi arkadaşlar. Oğuzhan sen de mi bindin? Aferin size. Seni de sallayayım mı Oğuz?
Beni de Emir gibi salla.
Seni de mi hızlı sallayayım?
Ben de aşağıya.
Seni de mi hızlı sallayayım?
Evet.
Tamam. Aferin size çocuklar.
Ya beni göklere kadar.
Göklere kadar gitmek istiyorsun. Tamam Oğuz?
Ya.
Tamam, seni de sallayacağım.
En son sallamasın ya. Öyle yap, tamam mı? Emir'in gibi yap.
Evet, göklere kadar gideceksiniz.
Yaşıyor.
Emir gitti. Emir geldi.
Emir gitti. Emir geldi. Oğuzhan geldi.
Kuş gibi uçuyorsunuz değil mi Oğuz?
Oğuzhan.
Oğuzhan, kuş gibi uçuyor musun? Yoksa kelebek misiniz?
Tamam ben şimdi spor aletleriyle oynayacağım.
Spor aletleriyle oynamak istiyorsun, tamam.
Hayır, Emir ben spor aletleriyle oynuyor.
Emir. Oğuz spor aletlerine gitti. Sen de gidecek misin? Sallayayım mı?
Niye hemen ya?
Aferin Oğuzhan, yapabiliyorsun. Spor aletlerini de yapabiliyorsun. Oğuzhan büyüdü, sporcu oldu arkadaşlar.
Ateş ediyor. Kamera.
Emir bizi mi çağırıyor Oğuz? Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Hadi çocuklar bay bay yapın.
Bay bay.
Hoşça kalın.